Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğada hayatta kalma serimizde size gördüğünüz gibi bu doğal ortamda gördüğümüz şeylerden ücretsiz bir şekilde, tamamen ücretsiz bir şekilde ve hiçbir alet kullanmadan nasıl kamp evi yapılır onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kamışımız var. Şöyle gösterelim. Ve yanımızda şu tarafta bakarsanız akarsuyumuz var. Susadığınızda bunu damıtma işlemleriyle birlikte içebilirsiniz ki damıtmadan da içilebilir çünkü bu doğal bir su. Ve dağ başındayız. Arkadaki çuvallar gözüküyor. <laughs> Evler gözükmedi mi? Orada apartman var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dağ başındayız.
Sıcak.
Issız, tamamen ıssız bir yerdeyiz. Burada yabani hayvanlar olabilir. Mesela kedi ya da köpek. Evet arkadaşlar, şimdi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ama videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bizi desteklemek için paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Postacı geçti. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kamışların yanındayım. Yaklaşık her biri 2 metreden biraz daha uzun değil mi?
Aynen, daha uzun.
2 metreden biraz daha uzun. Biraz yanaş. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi elimde herhangi bir şey yok. Bu sihir değil. Şöyle geliyorsunuz abi. Çat diye kırıyorsunuz. Şu kırılan yerler elinize batabilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Şöyle bir tur. Böyle biraz lienç yapıyorsunuz. Kopuyor. Bundan yaklaşık bir 10-15 tane toplasak şu şekilde yuvarlak bir tane kamp evi yapabiliriz. Yağmurda korunmak için de tek gereken şey bir tane çöp poşeti. Onu da üstten geçiriyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi hemen birkaç tane daha koparıp hızlı bir şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, şu an iskeleti yapıyoruz. İskelet için 4 tane kalın olan kamışlardan gerekli. Bu kalın kamışları alıyoruz. Toprağa saplıyoruz. Ardından iskelet oluşmuş oluyor. Nasıl çamur bu? Kim seçti lan burayı?
Size daha iyi çamur şuraya yap, şuraya birazcık daha gidebilirsin. Ama iyi ya.
İyi mi?
İyi iyi.
Bir tane daha ver.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muazzam bir şekilde dengeledik. İskelet bu şekilde, ardından diğer kamışları etrafı dolduracak şekilde koyuyoruz ve tamamlanıyor. Çöp poşetine büyük ihtimalle gerek kalmayacak çünkü üstleri kesmediğimiz için suyu geçirmeyecek.
Amına
Çok güzel görünüyor ama.
Lan ne lan, ben beklemiyordum böyle.
kardeşim babalar yapıyor ha. Kapı yeri bırakmamız lazım. Bak şu ince gibi.
Kapı şurası, bak şuraya kapı.
Altı ince diyorum, altı dikkat et.
Oğlum buga girdi bu, takıldı. Şu kapı gibi gözüken kısım arkadaşlar kapı olacak. Çünkü kapı gibi gözüken kısım. Arkadaşlar biliyorsunuz böyle şeyleri yapmak tamamen tehlikeli. Dikkatli olmanız lazım. Bunları siz denemeyin, biz sizin için yapıyoruz. Kamp evimiz tamam. Yanında ufak bir ateş yakacağız. Ateş için, kamp ateşi için. Önce etrafa taşlar diziyoruz. Ateş bize sıçramasın vesaire diye, etrafa herhangi bir zarar gelmesin diye, ki zaten yanımızda nehir var, herhangi bir zarar gelmez. Biz yine de önlememizi alıp taşları dizelim. Ardından kamp evimizde güzel bir kamp gecesi yaşayalım.
Taşlar görünüyor mu?
Arkadaşlar taşlarımız tamam. Şu şekilde. Ve ot tamam. Şu an üstüne biraz odun koyacağız. Ardından kamp evimizde güzel bir şekilde takılacağız. Şöyle göstereyim. Tamamen suya karşı vesaire dayanıklı. Hafif yağmurlara karşı tabii. Çünkü tamamen el yapımı ve hiçbir şey kullanmadık. Yani hiçbir alet edevat kullanmadan yaptık. Her şeye karşı dayanıklı.
Yatıp oturacağımız yer burası. Kamışlarımızı koyduk. Herhangi bir yerden ıslaklık, soğukluk vesaire gelmesin diye. İçerisi bayağı geniş. 3 kişilik. Şöyle. Bir kişi şurada, bir kişi şurada vesaire çok rahat bir şekilde kalabiliyor. Bir kişi de burada. Ön tarafı açık bırakacağım. Ateş içeriye ısı verecek. İçeriye ısı geldikten sonra arkadaşlar gece üşümemiş olacağız. Rahat bir şekilde kalacağız. Şu an fazla bir şey gerekmiyor. Tek gereken ıslak olmayan odunlar bulmak. Şimdi doğal yöntemler ile ateş yakacağız. Hemen göstereyim. Çok basit arkadaşlar. Hemen 10 saniye içinde yakabiliyorsunuz. Önce kamışı şöyle koyuyorsunuz. Şöyle hafif vuruşlarla çeviriyorsunuz. Sonra arkadaşlar ateş kendiliğinden doğal yollarla yanıyor. Kamp evimiz bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Biliyorsunuz bu tarz videoların yapımı bayağı uzun sürüyor. Çok emek harcadık. Bu tarz daha çok videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı ve daha fazla videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videonun nasıl olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Bay bay.